Arkadaşlar, Polat Alçay bir Türk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Play for Granny üç oynuyoruz. Hemen bir geçelim. Evet abicim, zor zor oldu, size söyleyeyim ben. Ee, dur bir saniye, ışığımızı böyle şey bir- biraz uzaklaştıralım. Evet. Oyun zor zor geldi, ben size söyleyeyim. Ee, ne diyecektim? Birileri Chapter Play for Chapter iki'da şey atmış. Ee, beğeniş ve biraz gülen yüz falan atmış şeyler. Evet. Bobby versus Grandpa falan yazıyor. Granny falan yazıyor. İşte bunu unutmayın. Tamam, bunu oynayacağız. Play for'dan üçte bunu oynayacağız. Burada da size geçerli. Tamam mı? Evet. Şimdi biz burada geçelim. Evet. Play Party bir, Play Party iki. Bunları biz zaten oynadık. Bak burada görünebiliyor. Evet. Hemen de bir geçelim. Haydi. Oo, Slendrina gelmiş. Slendrina iki aynı mezun diyeceğim. Bir Slendrina'yı bir kullanalım. Evet, Slendrina işte. Slendrina'ya bastım, niye olmadı? Ha, bu oldu. <clears throat> Allah Allah. Işınlanması niye yok? Eskiden burası açılmıyordu. Aa, açılıyor şimdi. Jeneratör var. Bu var. Bu eskiden yoktu. Bu eskiden var mıydı? Bak bizim Giyotin burada. Timsahçığımız mı var mı? Tims. Buraya giremiyoruz. Muhtemelen timsah yok. <clears throat> Bir şey sorayım mı? Burada açılmıyor gene. Adam bizden burada önce davranmış. Baksanıza. Hayret, kapı var burada. Evet. Karakter değişik. Size söyleyeyim. Evet. Neredesin? Dediklerine göre gene de yine anahtar taşımıyor. Sağ olun. Nerede? En son buralardaydı. Evet, nerede? O tek darbe de öldü. Hayret. İki. <clears throat> Evet. Ben Slendrina. Burada olduğunu biliyorum ve bir türlü de ışınlanamıyorum. İşte burada tek darbede öldü diyorlardı ama aa, bir de takla atıyor. Tek darbede öldü. Tamam. Üçüncü gece. Senin bu ölme mesleğin Granny'e, yani dedeye, nineye de gireceğiz. Slendrina ışınlanmıyor bir türlü. Slendrina ne oldu bu arada?
Nerede bu ya? Ha! Ben bunu unutturmayayım. Takla atma. Dur. Yavrum bir dur. Yavrum bir sakin olur musun ya? Yavrum dur, tüfeği sakın çıkarma. Bak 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 bak. Bak, ceketin beresi belli oluyor. Nerede lan? En son buradaydı. En son buradaydı. Evet. Nerede bu lan? Şş. Nerede bu? Burada. Lan bir öl la artık. Allah Allah. Sürekli takla, takla atıyor. Evet. Dördüncü gece. Evet. Hala bize alay edenler var. Ben zaten onlara bir güzel engel attım biliyorsunuz. Sonrasında bazı arkadaşlar da ne oluyor lan? Kötü yorumlar atmıyor onlara. Olur öyle şeyler ama. Üst kata. Üst kata, üst kata, üst kata. Slendrina senin ışınlanman nerede ya? Bir türlü beni hep öldürüyordun ya. Olan burada da değil. Bilgisayar odası yok. Yani kamera odası yok. Biz başladığımız yer niye oradan çıkmadı? Demişti orada kilitli. Aa bak yaptı yapacağını. İlk kez Slendrina'nın vurulduğunu görüyorum. Şu anda Slendrina'ya da bir ekip olduk. Iskaladı. Takla attı. Takla attı. Gel buraya. Koşma. Koşma yavrum, koşma. Ha, bak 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 bak. Dolma yaptı.
Evet abicim, devam edelim. Aa, bu sefer Slendrina'nın beşiğine geldik. Evet. Bir şey sorayım mı? Burası eskiden böyle değildi. Burası da böyle değildi. Burası da hiç böyle değildi. Evet, buralarda bir yerde. Abi oyun baka girdi. Mecbur ben böyle yaptım. Birinci, birincideyiz şimdi, birinci. Birinci gecedeyiz. Evet, buralarda bir yerde. Kapı sesi mi geldi? Şşş. Tek darbe öldü. Tek darbe öldüğünü burada sadece bir kere vurulduğunda ölüyor. Abi Chapter iki'de oynadığın gibi adam da böyleydi. Aynısı buna da geçildi. Oğlum ben buna tekle vurayım, tekle ölüyor ha. Burada. Oğlum bu da anahtar taşımıyor, hiçbir şey taşımıyor. Ha diyelim ki dedenin de tüfek vardı diyelim de o da yok. Oğlum kuş olup uçmadı ya. Burada. Tek darbe de öldü be. Ya oğlum böyle olur ya. Gene me- meseleye bir gelelim. Üçüncü gecede miydik biz? Ya tam bakamadım ben. Evet, adam burada. Takla atması da uzman. Oğlum biz böyle takla atmazdık lan. Hani hep diyorlar ya. Biz böyle kestirmeden gidelim dedik. <laughs> Alan az kalsın aynısı o şeyde de olmuş da. <laughs> La oğlum yapacaksan elini çabuk tut ya. İşte gerçek bir Slender ne olduğunu. Dördüncü gecedeyiz, evet. Yine burada welcome yazıyor. Zaten bizim logomuzun alt kısmı da welcome yazıyor da değil mi? <clears throat> Bizim arkadaşımız nerede?
Evet, gene ıskaladın. Öyle takla atarsa hile olur ama. Kıpırda lan. Slendrina kıpırdasana. Ulan eskiden ben öyle yapardım be. Ateş edeceksin, elini çabuk tut. Lan böyle takla atması tuhaf değil ama. Gel buraya. Hoppa. Ama böyle olmaz ki. Adam resmen takla atıyor. Bak bu eskiden yoktu. Size söyleyeyim ben. Lan oğlum. Allah Allah. Bak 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 bak. Kulübeye girdi. Hadi Slendrina hadi. <clears throat> Tam isabet. Nihayet öldü işte. Beşinci gece. Umarım tekrar baka girmez be. Oğlum genelde dur bir şeye bakalım ya. Oraya merak ettim ben. Bir şeye merak ettim be. La bak böyle yapıyor ya. <clears throat> Selam. Hay be, duman çıktı ya. Keşke baka girmeseydi ya. Nine'ye ve dedeye alsaydım be. Evet, nineye geldik sonrasında. Nine senin sopan mı değişti ya, bana mı öyle geliyor? Çok fazla oynamayacağız. Evet, burada yok. Ulan ben silah çıkarır sandım ha. Ay bu sefer dedeyi seçtik ya. Granny oynarken tek tek baka girdi. Şey devamını kısaltma, kısaltacaktım. Evet. Dedenin de sırasını bir yapalım, bu kadar. Nerede? Nerede bu la? Buralarda bir yerde.
Ben de açıyorum, o da açıyor. Ha! Öldün be. Oğlum tırmıkla mı olur la? He? Baya mantıksal bir şey ya. Evet. Tamam. Bu da son. Bitiyor. Evet. Nerede bu? Eleman buralarda bir yerde duruyor. Ama nerede? Elemanın başladığı yer burası. Oğlum sen alt katta başlardın be. Burada. Takla atmıyoruz. Takla atmıyoruz. Lütfen takla atmıyoruz. Lütfen bakışla bakmıyoruz. Oo, helal sana be. Ben nasıl açtın be? Oğlum ben böyle açmazdım. Hakikaten bizim kargaya ne oldu bu arada ya? Öyle metro treni yok diyorlar. Vay çakal. İşte orada. Evet, gene aynı yerlere geldin sonra. Evet. Bugün bu kadar. Yeter. Evet abicim. Biraz sonlandırıyoruz. Dur ne oldu la? Dedim ben ya. Tamam tamam. Şey karıştırdı. Evet abicim. Daha fazlasını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve de yorum atmayı unutmayın. Ve bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. O oyunu oynayacağız, tamam. Siz bu beğenişleri bir atın. Tamam. Oynayacağız. Bay bay. Hadi.
It's running. It's running.